Zonguldak'ta 2024 yılında ortalama eğitim süresi 8,6 yıl olarak kaydedildi. TÜİK'in verilerine göre ilde toplam 554.659 kişi eğitim durumu bakımından sınıflandırıldı. Okuma yazma bilmeyenlerin sayısı erkeklerde 2429, kadınlarda ise 18.523 olarak dikkat çekti. Okuma yazma bilen ancak herhangi bir okul bitirmemiş kişilerin sayısı erkeklerde 15.437, kadınlarda ise 25.605 olarak seviyesinde gerçekleşti. İlkokul mezunu sayısı ise erkeklerde 56.571, kadınlarda 81.149 olarak kayıtlara geçti. İlköğretim mezunu erkekler 26.687, kadınlarsa 17.962 kişi oldu. Ortaokul ve dengi meslek okulu mezunları arasında erkekler 46.063, kadınlarsa 37.177 kişi olarak belirlendi. Lise ve dengi meslek okulu mezunlarının sayısı erkeklerde 80.820, kadınlardaysa 55.446 seviyesinde gerçekleşirken, yüksekokul veya fakülte mezunu erkekler 40.131, kadınlarsa 38.038 kişiye ulaştı. Yüksek lisans mezunları arasında erkek sayısı 4177, kadın sayısı ise 3917 olarak istatistiklere yansıdı. Doktora derecesine sahip olanlarsa erkeklerde 744, kadınlarda ise 588 kişi oldu. Eğitim durumu bilinmeyen olarak kaydedilenlerse erkeklerde 1544, kadınlarda 1651 kişi olarak kaydedildi.